Dikkat! Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten solacak o benim milletimin. Ama bugün seni sevmedi ki, bertaraf et her şeyini. Bugün <clears throat> ne var? Bugün mock meet var. Yükleme olarak ne yapıyorum? Kreatin var, magnezyum var, kahve var, yulaf var, yulaf tok tutsun diye. Bir de jelibon alacağım yolda. Amonyak alacağım yolda. O yükleme değil, amonyak lazım. Şart. Şart. 210 çekerken böyle yaparken o ortada benim böyle bir beyin fonksiyonlarımın durması gerekiyor. O yüzden amonyak şart. Bu arada size 1.60 boylarında 66 kilo böyle 150 kilo bench atan bir lavuğun selam var. Aha şurada. Çok büyük adam bir kere. Yani çağın adında birisi bana böyle selam gönderse ben bunu tehdit olarak alırım. Ülkeyi falan terk ederim öyle yani, vize falan alırım öyle bir şey yani. Büyük adam, büyük adam. Bir de bende bir tişört var. Efe abinin verdiği. Serhat'ınmış galiba. Çok garip bir tişört ya. Böyle bana çok dar geliyor ama gelmiyor da böyle. Çok güzel sıkıyor ama böyle sıkmıyor gibi de. İdmanla çok işime yarıyor. Şimdi onu giyeceğim. Şu kol ne lan? Bak şu lavuğu bulacağım diye yaklaşık bir 5-6 tane eczane gezdim. Sabahın 10'unda bir 4000-5000 adım atmışımdır. Pudram var. Magnezyum, singlet, dizlik, kemer, wrap, slipper, su, tertemiz. Çok iyi. Saat kaç? Saat 10.26. İdmana daha yeni geldim bu 8'de uyanıp. Gong var. Jelibon var. Yükleme için. Powerade alacaktım. Markette satılmıyormuş. Neyse. Ben şimdi hazırlanıyorum. Çıkıyorum. Allah'a emanet. 100 yapacağım. Ondan sonra 120 single var. Ondan sonra 140 ilk attempt. Sonra ikinci attempt 150. Üçüncü attempt 160 inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Сука там далада, чё ты, но меня заебала, чё ты хотела поебала, ты чё ты, чё ты, чё ты, чё ты. Сука там далада, чё ты, но меня заебала, чё ты хотела поебала, ты чё ты, чё ты, чё ты, чё ты.
Emmoğlu
Тёлки там, суки, bitch. Тюк, фоки там, буки, меня тёлки там, суки, мозги варят, пранцы, меня пан, motherfucker, вин, фака, дака, вин, кака.
100 kilo. 60 kiloda en son yaptığım ısınma setinde dirseğimde bir ağrı yoktu. Şimdi yüzde bir ağrı var mı diye bakacağım, ona göre ilk attempt'e vereceğim. Belki 110 bile olabilir bu. Hatta 110 olacak. İkinci attempt'e ona göre belirleyeceğim. Belki ya 115 olacak ya 120 olacak. İkisinden biri. Ha, 120. 130 bench'te çok yordum dirseğimi. Zaten sakattı. Yani şu an yanıyor dirseğim yani. Bildiğiniz dirseğim yanıyor şu anda. Deadlift'e geçeceğim şimdi. 210 deneyeceğim. İnşallah gelirse o da. Ama belim hem squat'tan hem de bench'ten çok yoruldu. Yani belim ağrıyor şu anda. Bir de bak şöyle bir şey var. Saat şu anda 19.35. Ben eve geleli bir 6 saat olmuş. Daha yeni üzerimi değiştirebildim. Değiştiremedim de aslında, şu an hala üzerimde spor kıyafetim var. O kadar yorgunum yani, kendimi zor attım eve. Normalde ben kapanışları şey yapıyordum yani, kısa kısa yapıyordum. Pek konuşmuyordum ama bugün bir tık konuşmak istiyorum. Çünkü yani yarışmadan sonra olan süreci hiç anlatmadım size. Yani benim 77 kilo totale koymam bence normal değil yani. Çünkü şöyle, ben yarışmadan önce nasıl power yapmam gerektiğini bilmiyordum. Mert abiler biraz öğrenmemde yardımcı oldu fakat yani bunu profesyonel seviyede yapabilecek bir kapasitem yoktu açıkçası. Pull slag'in ne olduğunu, brace'in ne olduğunu, işte deadlift'in nasıl yapılacağını ben yaklaşık 1-2 ay önce öğrendiğimden kaynaklı. Daha yeni yani aslında power'a başlamış sayıyorum kendimi ama aslında Bir yıldır neredeyse power yapıyorum. Bir yıldır power yapmamın sonucunda yaklaşık 500 totale ulaştım bugün. Biraz daha sıkılığımı korusaydım ve sakatlıklarımı daha güzel bir şekilde nasıl diyeyim, düzenleyebilseydim belki daha yüksek totallere ulaşabilirdim ve 10-15 kilo oynama yaşayabilirdim. Fakat bugün hem sinir sistemimin hazır olmamasından kaynaklı hem de sakatlıklarımdan kaynaklı çok yüksek kilolara çıkamadım. Aslında bugün ben 140 kilo bench deneyecektim. 130'da kaldık. Çok iyi yaptık. Yoksa ben yine dizlerimi sakatlayacaktım. Onun dışında yüklemelerde hata yaptığımı düşünüyorum. Ekstra olarak komutlarda hata yaptım. Komut olarak da şöyle. Tamam, mesela bench'ten örnek vereyim. Barı aldım, indirdim, 2 saniye bekledim, presledim, direkt koydum. Yarışmada da ben bu yüzden hata yaptım. Onun dışında gözle görülür bir hatamın olduğunu düşünmüyorum. Umarım kendimi daha da ileri seviyelerde görebilirim Sub Junior'dayken. Onun dışında diyebileceklerim. Şu ana kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.